Evinizde yapacağınız küçük uygulamalarla büyük kazançlar elde edeceğinizi biliyor musunuz? Çamaşır makinenizi tamamen doldurup çalıştırın. Elektriğin akşam 10'dan sabah 6'ya kadar daha ucuz olduğunu unutmayın. Gereksiz yanan lambaları söndürün. Elektrik süpürgenizin torbasını sıkça boşaltın. İşiniz bitmeden 5 dakika önce ütüyü fişten çekip mevcut ısıyla devam edin. Fırınınızı pişirme süresinden birkaç dakika önce kapatın. Bulaşık makinenizi tam doldurup çalıştırın. Buzdolabınızın kapağını uzun süre açık tutmayın. Televizyonunuzu düğmesinden kapatın. İşte bu kadar basit. Hem ailenizin hem Türkiye'nin ekonomisine katkı yapmak elinizde. Biz kadınlar için küçük, Türkiye için büyük bir adım.